Ünlü olana kadar her gün şarkı söylüyorum. Gün bir ve son. Çünkü bu gürültüde çekemiyorum. Farz et hiç tanışmadık, buluşmadık. İşte bu yüzden ünlü değilim. Eve gidiyorum. Farz et hiç tanışmadık, buluşmadık, hiç dönmedin o köşeden. Farz et hiç yanaşmadık, koklaşmadık, hiç içmedik o şişeden. Farz et o fallar tutmadı, yıldızlar barışmadı, hiç yorulmadık öpüşmekten. Senle bir rüya gördük herkesin gözü önünde, kimse bilmez ne oldu sahiden.